Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet kahvemiz güzelce içildi, kapatıldı. Güzel balıklar için ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere geliyorsunuz. Hiç aceleci olmuyorsunuz, inanarak dinliyorsunuz. Benden gelen güzel enerjileri alıyorsunuz, beğendiklerinizi olumlayıp beğenmediğinizde evrene gönderiyorsunuz. Tek ricam bu güzellikleri hak ediş için desteğiniz. Her şey ücretsiz. Abone, beğeni, yorum yapmak ücretsiz. Desteğinizi bekliyorum. Evet güzel balıklar. Ay, güneş, yükselen burcu balık olan güzel kardeşlerim. Şimdi niyetlerimizi ediyoruz. Şöyle bir odaklanıyoruz. Bakalım neler bekliyor güzel balıkları. Bakalım ne güzellikler bekliyor. Ferah bir kapılar açılmış güzellikler size. Gerçekten çok ferah bir kapılar açılmış. Böyle ne sizi mutlu edecek. İnsanların içinde böyle nasıl diyeyim gözükeceksiniz. Sanki bir tiyatro gibi bir ortama girecek. Hani böyle gösteriye mi gireceksiniz? Güzel bir şölene mi gidiyorsunuz? Bakın insanları görüyor musunuz? Nasıl sizi herkes hayranlıkla seyrediyor. Bir şey mi, ödül mü alacaksınız ya? Onun gibi bir şeyler çıkmış. Çok güzellikler çıkmış. Herkes böyle mutlu, herkes sizi konuşuyor. Çevrenizde böyle çok gündemdesiniz. Çok böyle mutlu olacağınız çok güzel bir ortamlara, böyle çok güzel bir ortam ya. Nasıl görüyor musunuz? Sanki böyle büyük hani antik tiyatrolar olur ya, herkes izler böyle, öyle bir ortamlara mı gireceksiniz güzellikler, güzel kardeşlerim? Şurada baktığım gözüm e, baktığımda hiç ayrılamadığınız, kopamadığınız birisi var. Hayatınızda ne yapsanız da ne etseniz de bu kişiden kopamıyorsunuz, bundan ayrılamıyorsunuz. Yani yani gideyim diyorsunuz olmuyor. Ayrı hani başka bir hayatta yaşayalım diyor, olmuyor. Siz buna kökten bağlısınız. Evet, kökten bağlısınız, bundan ayrılmıyor. Şuradaki görüyor musunuz leyleğe? Güzel bir haber gelecek ve leylek ağzında güzel hediyesiyle birlikte. Eğer evle olabilir, bebekle ilgili olabilir ya da beklediğiniz çok güzel bir haber varsa o haber size geliyor. Çünkü zaten leylek en üstte. Bakın etrafındaki kişileri görüyor. Hani böyle hani dediğim gibi hani böyle şeyler olur ya, e, büyük tiyatro hani böyle gösteri yerleri olur. Öyle bir ortamlara mı gireceksiniz ya da bir başarınız olacak. O kişiler sizi alkışlayacakmış. Şurada da bir bayan yüzü var.
Bu bayanla ilgili de güzel şeyler konuşulacak, güzel e, güzellikler olacak ve o bayanın da karşısına böyle hani e, nasıl diyeyim, sanki bir dediği dileğe kabul olacak ki onun karşısında böyle ne istiyorsun, size neler yapalım gibi karşısında bir şeyler gelecek, bir güzellikler gelecek. Hizmet edenleriniz olacak. Şurada bir kaplumbağa ayaklanmış. Kaplumbağa insan şeklini almış. Eviniz mi e, bir yer, ev değişikliğine mi gidiyorsunuz? Evinizi mi değiştiriyorsunuz? Yeniliyorsunuz? Ya da yavaş giden işleriniz, bakın kaplumbağa ayaklanmış, ayağa kalkmış, artık hızlanıyor mu? Her size uyan ne şekilse her şekilde en güzelini de alın derim size. Zaten ortasına baktığımızda ortası çok ferah, çok iyi. Bakın hep aydınlıklar var, hep güzellikler var. Çok güzel bir dönemden geçişler yapıyorsunuz. Diyeceksiniz ki balıklarda böyle yok efendim, yok ben burada çok güzel gördüm. Şurada bir bayan var, sanki bakım yaptırıyorsunuz. Evet balıklar, şu aralar kendinize çok böyle özen gösteriyorsunuz. Bayan olun erkek olun hiç değişmez. Böyle sanki dediğim gibi bir şeye hazırlanır gibi düğününüz mü olacak? Evleniyor musunuz? Bu ne güzellik hazırlıklar. Etrafınızda da kişiler sizin etrafınızda pür nokta. O kadar böyle keyifli, kendinize bakıyorsunuz, kendinizi yeniliyorsunuz, güzelleştiriyorsunuz kendinizi. Çünkü bir şey için sizi kıpır kıpır eden bir şey haber alacaksınız. Bakın kaplumbağa en üstte de çıktı. Öyle de talih kuşu mu konacak? Güzellikler, piyango mu çıkacak? E, bence bir şeyler yapın kendinize. Bakın şurada da yüksek bir bina var. Bu bina yüksek bir bina. Belki böyle bir yere mi geçiş yapacaksınız? Bayağı katları olan bir bina. Böyle bunun zaten en üstünde de siz varsınız. Evet, en üstünde de dediğim gibi başarılar, kadeh kutlamalar ya kutlayacaksınız. Bakın herkes kadehler tokuşturuluyor bir şeylerde. Yani öyle bir haber alacaksınız ki öyle bir güzellik. Şurada da bir erkek getiriyor, çiçek buketi getiriyor. Şurada böyle bir restoranda ya da bir yerde güzel sevdiklerinizle yemek yiyorsunuz. Çok güzel bir şeyler olacak. Bana bir yani anlatın bu güzellikler, dediğim gibi kimilerinde oldu olacak ya da yakın zamanlarda olacak. Bakın bir kavuşma var, bir sevdiklerinizi öyle bir mutlu görmediğiniz kişilerle güzel yine bir şekilde karşılaşmalar. Yani herkesin elinde bir çiçekler, değişik bir şey. Ben ilk defa balıkları böyle bir farklı bir kahve falı bakarken yani gördüm. Çok güzel gördüm. Çok iyi. Nazar değmesin diyelim. Çok da daha da çok da karıştırmayalım. Nazarımız da değmesin. Yani ilk defa kaç gündür bakıyorum da biraz bazı fallarda da hani çok böyle sıkıntılarınız bana geliyor ama ben ilk defa bu falda hiç sıkılmadan ferah ferah baktığımı görüyorum.
Evet, ferah ferah baktığımı çok güzel bir şeylerle karşılaştığımı görüyorum ve balık görüyorsunuz. Koskocaman bir yunus balığı, çok güzel bir kısmet. Hanenizin e, hemen altında sizi bekliyor. Bu e, güzel balık, bu güzel kısmet sizi bekliyor güzel kardeşlerim. Ve de bir miras mı gelecek size ya da bir mirasla ilgili bir konular mı var? Bakın. Paylaşılacak e, şeyleriniz var, mallarınız var, mülkleriniz var. Kaplumbağa üçtür çıkıyor. Ya bir yere gideceksiniz, taşınıyorsunuz ya böyle bir yenilik bir şeyler olacak. Yani çok e, dediğim gibi çok farklı şeyler olacak. E, değişik bir şeyler var. Bazı şeyleri de hani söylemek de istemiyorum. Nazarı da kaçar. Bazı şeyler de hani gizemli kalsın, sizde kalsın. Bekleyin, o sürprizleri de görün. Hanenizin etrafında gayet güzellikler. Yine aynı bakın oradaki kutlamalar görüyor musunuz? Burada da var aynı şekilde insanlar el ele vermiş, böyle mutlular, böyle e, çevreniz kalabalık, halay çekiyorlar, oyunlar oynanıyor. Çok güzel bir şekiller ya. Ev, umarım inşallah gönlünüze göre olan her şey olur. Para, paraysa para, evlilikse evlilik. Evliyseniz de istediğiniz böyle bir mutlu olaylar, güzel belki istediğiniz yerlere belki seyahatler, farklı ortamlardır. Ne istiyorsanız en iyileri gelsin size çünkü güzel, gayet güzel gördüm. Hatta yükünü dol taşıyamayacak bir balık gördüm. Öyle bir yük geliyor ki size. Öyle hani sıkıntı olarak değil, mal mülk olarak bir şeyler olacak. Kimi balıklara miras gelecek, kimilerine belki piyango ya da başka bir şeyler olacak. Bakın bekleyin görün. Benim gördüğüm çok güzel şeyler gelecek. İyilikler gelecek. Ha, ufak tefek sıkıntılar var tabii ki herkeste olduğu gibi. Onlar da aşılacak. O güzellikler de e, geçecek yani bir şekilde. Evet güzel kardeşlerim, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evrenden neler bekliyorsanız en güzelleri sizlerin olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.